Bağımsız hareket edebilme, otonomi sahibi olma sadece silahlı kuvvetlere ya da bireysel olarak subaylara, askeri personele yönelik değil, devletin bütün kurumlarında on beş Temmuz sonrasında tersine dönen bir süreç. Askeri açıdan bu ne ifade ediyor baktığımızda Atatürk gibi tarihteki başka askeri şahsiyetlerin söylemlerine, anılarına baktığımızda şöyle bir vurguları var. Harekat ortamında harekatın gerekleriyle siyasi gereklerin tam örüş, örtüşmediği yerlerde görüyoruz. Mesela Nutuk'ta Atatürk'ün bahsettiği bir yer var. Ordunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi meselesi. Askeri açıdan ordunun toparlanabilmesi için zaten Atatürk Nutuk'ta onun gerekçelerini sayıyor. Yani doğusuna, Sakarya'nın doğusuna neden çekilmeliyiz? İnönü muharebelerinden sonra. Ama bu siyasi arenada ciddi bir dirençle karşılaşıyor. Biz neden çekiliyoruz? Düşmanla savaşmayacak mıyız? Gücümüz mü yok? Bu savaşı kaybediyor muyuz gibi. Belki konunun detayını bilmeyen, konu uzmanı olmayan insanların yorumları ama siyasi ortamda söz hakkı olan insanlar bunlar. Dolayısıyla iktidar üzerinde, karar vericiler üzerinde de baskı oluşturuyor. Orada Atatürk'ün söylediği şey şu sonuç olarak: biz askerliğin gereğini yerine getirelim, siyasi meseleleri hallederiz şeklinde.